Merhaba arkadaşlar. Kamerayı şöyle biraz sabitleyip daha yakından kuşların banyo videosunu çekmek istedim. Siz şöyle seyrederken ben de bir kahvemi alayım. Bunları hep beraber izleyelim. Evet arkadaşlar. Kahvemi aldım. Ben de sizin gibi bu güzel manzarayı izliyorum. Şu anda özellikle yavruların tüy değişiminde bu banyonun önemi var. Kuşlar kanat altı ufak tozları var. Onları da bu sayede gidermiş oluyorlar. Çünkü o tozlar kendi kanatlarını çırptıkları zaman birbirlerine de zarar oluyor. Tüy değişiminde yine keza banyonun önemi yine büyük. İçerisine dezenfektan attığınız zaman kuşlardaki Parazitler, bit pire tarzı şeyleri de korumuş olursunuz. Yine ayaklarında oluşan ne kadar ızgara da olsa tünekten şuradan buradan bulaşıyor. Dışkıları da temizlemiş olursunuz. Özellikle tüy döneminde de hayvanlara bu şekilde banyo verdiğiniz zaman onların psikolojisini de olumlu yönde etkilemiş olursunuz. Ya bu söylediklerimi kuş besleyenler illaki biliyordur ama hiç kuş beslemedik kişilere de bu bilgiler farklı geliyor. Veya yeni güvercin beslemek isteyen arkadaşlarımıza, kardeşlerimize de bir dipnot bilgi vermiş oluyoruz. Şimdi hepsi güzelce banyosunu yaptı. En son yavrular kaldı. En ufak yavrular. Şimdi onlar tüylerini kabartarak hızla kendilerini kurutmak istiyorlar. Bak yavru nasıl kanat çırparak da bir an önce o üzerlerinde kalan suyu, toz da bu şekilde atıyorlar. Çok aşırı soğuk havalardan başka bu mevsimlerde yazın en az haftada 2 kez banyo verirseniz kuşlarımız daha sağlıklı olur. Banyoyu yaptılar.
Hepsi buraya dizildi. Az da şöyle otursak, şuradan alsak nasıl olur görüntüyü? Evet. Biraz da sohbetimize böyle devam edelim. Kuşların en sevdiği havalar ne çok sıcak olacak ne de çok soğuk olacak. Yani ilkbahar mevsimi, tüy değişimlerini de tabii yaptıktan sonra en sevdikleri mevsimdir. Çok sıcakta da güvercin hastalığı çok oluyor. Yazdan kışa geçtiğin zaman kış aylarında da güvercin hastalığı çok oluyor. Bunlar şimdi böyle tüylerini kabarttı. Kurutuyorlar, düzeltiyorlar. <laughs> Suya girdikten sonra çıktıktan sonra biraz çirkinleşiyorlar. Yapışmış oluyor tüyler falan ama. Şimdi size bir görüntü daha göstereceğim. Bak, kuşlar hep geldi. Bunlar da sebepleniyor. Biraz önce de içeriye girdiler. Tabii kuşçunun işi biter mi? Bitmez. Yani şöyle size görüntü çekerken o zaman zarfında işte oturup içtiğim kahve falan. Onun haricinde kuşlara bakıma bir başladığın zaman oturamıyorum. Sularını değiştir, temizle, suluklarını temizle, yemlerini ayarla. Yani bitmiyor bunların işi. Bakın. Biraz önceki tertemiz suyun hali. Kuşlar ne kadar temiz, güzel falan da dursa da Ayaklarında, kanatlarında toz oluyor. Şimdi bunlardan birkaç yavruya, gözüme takılan yavrulardan var. Onlara takviye yapacağım. Yavru hapı dediğimiz şeyden vereceğim. Yine kirlenen ızgaraları yenileyeceğiz. Bu döngü bu şekilde devam ediyor. Hepsi güzel güzel sere serpe yattılar. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.